Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşte yepyeni bir mod ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz suikast modlarımız inanılmaz çok beğeniliyor. Bu da onlardan bir tanesi ama bu öbürlerinden çok ama çok daha değişik olacak arkadaşlar. Neden değişik olacak onu da söyleyeyim size. Ölümsüzlüğü çektim tabii ki. Ölebiliyoruz arkadaşlar. Çabuk mu ölürüz? <laughs> Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum ama bir görelim bakalım neler olacak bu bölümde. Görüyorsunuz G T A grafikleriyle oynuyorum. G T A altı grafikleriyle Redux'ten oynuyorum arkadaşlar. Virtual V'de var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Grafikler olağanüstü çok daha güzel oldu. Onu da size söyleyeyim. Kesinlikle indirmenizi isterim arkadaşlar. Virtual V yazarsanız bulursunuz. Google'da yazın, hemen çıkar arkadaşlar. Ama tabii ki F P S drop'unuzu indiriyor. Yani diyelim ki altmış F P S oynayacaksınız, elliye indiriyor. Onu da söyleyeyim. Grafik kartınız iyi olması lazım bu modu indirecekseniz. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi soran olur, abi hangi grafik kartını oynuyorsun diye soran olur. E, G T X bin yetmiş sekiz mi ya da on iki gigabaytlıkla oynuyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Neyse. Şimdi e, askeri elbisemizi giydik arkadaşlar. Ne bileyim fazla çakmazlar gibisine bir şeyler yaptım ama silahlarımızı almamışız. Demek ki silah unutmuşuz arkadaşlar. Silahları alıyoruz. Siz de ben silah seçerken siz de beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi basın, ondan sonra geriye yaslanın ve izleyin arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi bundan mı yapsam? Dur bakayım neler var. Doğru dürüst bir silah alsam sniper'la mı öldürsem ya? Ha? Abi sniper'la da güzel, feci olur lan. Vallahi feci olur ha. Sniper'la mı öldürsem? Oo, şu sniper'a bak. Felaket abi. Şuna bakar mısın? Tam benlik abi, grafik de çok güzel gösteriyor. Tamam abi, fazla grafiğe şey yapmayalım. Motosikletimizi alıyoruz arkadaşlar. Havalimanına yakın bir yere gidelim ve oradan bakalım vurabilecek miyiz? Ondan sonra kaçacağız büyük ihtimal çünkü herkes peşimizden gelecek. Ve kurtarabilir miyiz bilmiyorum ama direkt şimdi havalimanına bassam girsem kesinlikle iki saniye sonra öldürürler beni. Ölümsüzlük olduğum böyle oluyor arkadaşlar. Neyse hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bakın nereye gidelim isterseniz. Havalimanına doğru yaklaşalım da havalimanı ne tarafta abi? Dur bakayım, arkamda kaldı. Tamam, okey. Şuradan gitsem köprünün üstüne çıkmam lazım. Motorun sesi de felaket ha. Vallahi felaket. Dur bakayım. Ha, buradan çıkılır. Tamam tamam tamam, çözdüm olayı. Çözdüm abi. Ama fazla da yaklaşmak istemiyorum. Onu da söyleyeyim size. Ee, yakınlarına bir yerlere gitmem lazım. Dur şuradan çıksak. Bu nereye gidiyor? Havalimanı orada. Şuraya çıksam. Fazla da yaklaşamıyor. İçeri bile sokturmuyorlar adamlar. Ondan bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Buradan aşağı inemem mi lan? Hadi be, yapma. Gözünü seveyim, yapma be. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Şuradan ineceğiz arkadaşlar. Tamam, oradan da olur. Problem yok. Şuradan ineceğiz. <laughs> Lan ölme hemen. <laughs> Daha gelmeden gebereceğiz yemin ediyorum lan. Lan ne güzel geçmiştik oradan ya. Niye böyle yaptın koçum? Şuradan işte. Şimdi arkadaşlar yavaş. Yavaş. Tamam, okey. Şimdi havalimanı bunun arka tarafında arkadaşlar. Ama nasıl girmemiz lazım oraya ya? Bir şekil bir yerden bir yol bulmam lazım benim. Dur. Dur bakayım. Şu Me- merhaba millet. Merhaba abiler. Siz de burada çalışıyorsunuz. Kızma lan. Kime kızıyorsun? Arkadaşlar bir yol bulmam lazım. Dur bakayım buradan. Aa bak buradan. Dur bakayım buradan bir yukarı çıksam olur mu? Yukarı da çıkılmıyormuş. Burada ama bura abi çok uzak ya. Buradan ona değdiremeyeceğim gibi gözüküyor. Şöyle biraz arkaya gidelim. Siz de grafikleri görmüş olursunuz arkadaşlar böylelikle. İzlemişsiniz. Şuradan yukarı çıkabiliyor mu? Ama buradan vuramam abi. Bina var. O yüzden şu öbür tarafa gitmem lazım. Şurada bak büyük bir bina var. Oraya gitmem lazım. Oraya gidip bir bakalım arkadaşlar. Motorun sesi de felaket abi ya. Yemin ederim. Harley Davidson gibi bir şey işte. Oy gene öldürecektim. Yemin ediyorum gidiyordum ha. Şimdi abi şuradan biraz ileriye gitsem buradan vuramam ama şu tower'ın üstüne çıkamam mı lan? Gidiyorduk bak yine gidiyorduk ha. Şunun üstüne nasıl çıkabilirim abi? Şu binanın üstüne çıkmam lazım. Bir yol var mı oraya çıkmak? Şuradan çıkılıyor mu abi lan? Şuradan çıkılsa var ya felaket. Allah ulan kaldır şunu. Hii.
What the hell ever then?
Allah silahla giriyorum lan. Tamam buradan olmadı. Şuradan yukarıya çıkmam lazım bir şekilde abi. Buradan da olmuyor. Buradan çıkarsam kesin vururum. Yani kesin. Buradan da girilmiyor. O zaman hileyle mi çıkacağım abi? Başka çare yok. Çünkü yakına gittim mi Hacı Nanay. Tamam abi. O zaman şöyle yapıyoruz. Hop güm. Allah. Geç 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 geç.
Abi. Geldik. Ee, motorumuz aşağıda. Direkt aşağı atlayacağız. Helikopter yukarıda yok. Var mı? Var abi, bak orada, bak bak görüyor musunuz? Helikopter gidiyor orada. Aşağıda arkadaşlar, hepsi orada. Şimdi ben şimdi silahımı çıkarsam hepsi bir, bir şeyler yapabilir. Ama buradan başkanı göremiyoruz abi. Bismillah. Görüyorum görüyorum, tamam görüyorum. Bak orada. Orada görüyor musunuz? Bak şurada. Şurada eşi de burada, o da burada. Korumalar hemen burada. Polisler öbür tarafta arkadaşlar. Hepsi dizilmiş. <laughs> Yerim ulan size. Siz ne güzel koruyorsunuz adamı lan. Yerim hepinizi. Lan aman aman ölmeyeyim ha. Ölürsem çok kötü olur. Ama buradan e, paraşütüm de var. Paraşütten hemen atlarız arkadaşlar. Var değil mi lan? Ha varmış, tamam, çok güzel. Şöyle hafif yaklaşalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Suikasta başlıyoruz ha. G T A altı modu ile suikasta başlıyoruz. Oho, headshot! Headshot! Uyuyorsunuz yavrum. Uy, göremiyorlar ha, hepsi dizildi. Hepsi duruyor valla şunlar. Allah, helikopter geldi. <gasps> Koş lan koş. Allah. Gel in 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 in. Helikopter şimdi bizi yer. Çabuk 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 çabuk. Sakın sakın ölme, sakın ölme. Koş oğlum koş. Helikopter yukarıda. Çabuk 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 helikopter. Allah, üç polis oldu. Lan koş, hemen gideceğiz ha. Gel abi. Helikopter bize vurma. Vurma, gözünü seveyim. Çabuk lan çabuk. Geliyorlar. Suikastı gerçekleştirdik arkadaşlar. Los Santos'a ziyarete gelen başkanı öldürdük. Bas abi. Allah be. Hemen hemen. This is not good. Üstünden geç. Hadi be. Alın size ölümsüzlük işte. <laughs> Tekrar deneyeceğim. Pes etmek yok. Evet arkadaşlar, <laughs> tekrar beraberiz. Tam modu yeniden indirip de şunları bunları yapmak lazımdı arkadaşlar. Ondan bayağı sürdü. Ondan tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Sniper'ımızı alalım. Ve bu sefer motosiklet değil ama aşağıda görüyor musunuz, görebiliyor musunuz? Kırmızı Ferrari'miz duruyor. Bak ta aşağı köşede görebiliyorsunuz. Yeni indirdim o arabayı da. Kırmızı Ferrari'miz hazırda bekliyor. Sniper'ımızı da alalım arkadaşlar. Tekrar vurup kaçalım. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Gel şuraya. Yavaş yavaş yaklaş. Buradan atlasam gider miyim oraya kadar? Giderim giderim. Tamam güzel. Tamam okey. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir.
Anam vuramadım. Vurdum be. <laughs> Aa bak düşüyor bile, düştü. Helikopter geliyor mu? Şu polisleri de öldüreyim. Tam içim rahatlasın. Oh. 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 Helikopter nerede? Şimdi bunlar var ya, etrafı kapatmadan. Yallah. Yavaş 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 yavaş. Yavaş, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bin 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 bin. Ferrari'den manyak araba ha. Lan hemen var ya, sen durduk yere. Burada var ikisi durmuş, beni bekliyordu. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çekil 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 çekil. Aha ben her, her zaman yerinde arkadaşlar. Bas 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 bas. Çekil oğlum çekil. <laughs> Hep polislere bak aşağıda. Haritaya bakar mısın abi? Öldürdük, çok güzel. Abi izin vermiyorlar, bas. Şuradan çıkalım, şuradan. Onlar buradan gelemez. Gelirler ama onlar yol şaşırır abi. Geliyorlar. Tamam, öldü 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 öldü. Bas bas yavrum bas. Ateş ediyorlar abi. Helikopter de oradan. Of oh be, son anda. Bas yavrum bas. Hoppa. Şimdi SWAT muat geldi mi o zaman işimiz bitti işte. Şimdi iyiyiz ama SWAT geldi mi? Abi sakın ha. Sakın sakın bir delilik yapmayın. Önüme geçmeyin vallahi bak. Çekil lan lan. Tam da dönmeye bastım ama geldi ha. Gelmeyin lan, gelmeyin lan. Tamam vurduk abi, vurduk vurduk vurduk. Bas bas bas. C dört yok mu abi? Lan müzik kanallarını ben ne yapayım? C dört. Hah. Sticky bombs. Şöyle aşağı atalım. Güm. At. <laughs> Nereye geliyorsun koçum? Nereye geliyorsun? <laughs> Oha. Oha. Fazla şımardık abi, geliyorlar. Tamam abi, tamam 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 tamam. Bay Oo, yolun önünü kapatmışlar. Biz de buradan gideriz yavrum. Anam bu yerlere ne oldu abi? Yeni grafikler oldu mu? Böyle oluyor demek ki. Lan! Ters bastım. Kapı da açıkmış zaten. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.